Video çek video.
Çekiyorum şu anda, video çekiyorum.
Beni çekme ha.
Hayırdır ya? Ne iş ya bu? <laughs>
Fasulye de yiyor ya maşallah. Ana. Cengiz pilavı keşfetti, bir de onu geçti.
Tamam bu yırttı kefeni bu. Ela.
Evet. Yırttı yırttı.
Et mi oldu?
Bilmiyorum.
Fasulye mi oldu?
Bilmiyorum ki.
Fasulye yeseydi bu ya. Vallahi.
Evet. Kim dedi onu oraya götürdü onu sen Cengiz? Fasulyenin yanına. Kendi getirdi değil mi?
Hı.
O kızı. Şunun haline. Eti yiyecek mi bakalım? Aha, aha. Cengiz. Eti de yiyor. Burada neler varmış diyor şimdi.
Vallahi benim hepsi benden saklıyorlar bunlar diyor.
<laughs> Aynen. Fasulyeyi daha çok sevdim. Yumuşak ya.
Ben şimdi Hayri'ye yazacağım, bunu göndereceğim. Sen gelmesen gelmeyeceğim. Başka Hayri buldum ben diyeceğim.
Sen çek, iyice çek de. Çekiyorsun değil mi? Çek çek. Çok canım sıkıldı Hayri'nin gelme işine vallahi. Karpuz peynir burada hepsini getirirdim ben. Çay da demlenip vardı. Sen de illa gidelim deseydin gelirdi gene o ya.
Israr ettim ben.
Ettin mi?
Tabağı bitecek mi ne?
Bitirsin bitirsin.
Ha?
Vallahi şaşırdım şaşkınım. O eti parçayı bitiriyor bak nerede acıcık bir şey kaldı. Ana. Zeytine de batmasın Cengiz ha.
Hı?
Zeytine doğru gitmesin.
Aa, hayret. Ama ilk defa tatıyor bunları, ilk kez. Çok beğendi fasulyeyi. Sen beğenmedin ama.
Taze fasulye beğendi bu.
Öksüz beğendi. <laughs> Ana.
Lan çek ayağını içinden. Eti beğenmeye başladı yavaş yavaş.
Evet, keşfediyor. Yavaş her şeyi keşfediyor. Pilavı, yoğurdu bugün keşfetti hepsini. Fasulyeyi de.
4 dakika oldu çekim.
Sonra ana gitsin.
Anası kadar yedi ha. Şş.
Ya maşallah de ya, yazık ya.
Maşallah.
Yesin kıyamam.
Kızıyor.
İyice
Yanaşma diyor. Hmm, diyor. Şş.
Çekti.
Vardı ya bizim şeydeki nasıl Özder'deki böyle pıslıyordu. Kimse yanaştırmıyordu yavrum. He. <laughs> Kimse yanaştırmıyordu yanına.
Vallahi Cengiz ne kadar çok yedi ya. Maşallah. Çok yedi. Pilavdan da yedi.
Kumlu getir buraya sen onu.
Getirir lan. Leyla'm ne gelecek onu sana?
Ulan git al gel o zaman.
Tamam tamam. Aa, aa. Ürküttüm tabii ya.
Doydu ağzını küçülün.
Dur bir dakika dur. Ağzını sil.
Getirdim bez.
Daha şey var, şey var ağzında. Et var et, görmüyor musun?
Ya bırak elleme şey. Ver şunu ağzından çıkartma.
Al hadi al. Al al. Kendi al kendi. Al. Dur al. Al al. Al lan. Yeter Cengiz, çekme ya yeter. Beni çekme. Nerede şey? Islak mendil.